Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu önemli kararlar aldı. Elektrikte yeni dönemin başladığını söyleyebiliriz. Karar E P D K Başkanı Mustafa Yılmaz tarafından açıklandı. Peki bu kararın detayları neler? Onları paylaşalım sizinle. Elektrik kesintileri artık asgari düzeye indirilecek. E P D K'nın kararında buna değinildi. Bununla birlikte düzenleme kapsamında altmış beş yaş üstü engelli ve gazilerin elektrik borçları üç ay boyunca kesilemeyecek. Elektrik borçlarından ötürü elektrikleri bu noktada tedarik şirketleri borcu olan kişilere dört aya kadar taksitlendirme imkanı sağlayacak. Genel kararlar da alındı. Onlar neler? Onları da sizinle paylaşalım. Bunlar da tüketiciler artık evlerinden telefonla ya da internet üzerinden abonelik başvurusunda bulunabilecekler. Bunun haricinde artık mağduriyet oluşmaması için cuma günleri resmi ve dini bayramlarda ve arife günlerinde elektrik kesintileri yapılamayacak. E P D K'nın bu son kararıyla birlikte diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.